Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Güzel oyuncu Buse Varol çocukları Burak'la Eliz'in yeni fotoğraflarını paylaştı. Sosyal medya hesabı Instagram'dan günlük yaşam karelerini takipçilerine sunan Varol hayranlarının çok sayıda beğenisini topladı. 2018 yılında ünlü sanatçı Alişan'la nikah masasına oturan Buse Varol bir erkek ve bir kız çocuğu annesidir. Hem güzel anne hem de güzel ev hanımı olan Buse Varol evlendikten sonra kısa süreliğine oyunculuğa ara vermiştir. Lakin küçük reklam filmlerinde yer alarak sayfasında ürün reklamları yapmaktadır. Hatırlatayım ki Buse Varol sosyal medyanın en çok ilgi odağı alan isimlerinden biridir. Biz de kendilerine buradan saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.